Cosmo ne oluyor orada?
Bir şeyler oluyor prensim.
Gel bir gidelim bakalım. Cosmo, ne oluyor bu halka?
Prensim, korona var. Halk gergin.
Ne yapacağız o zaman?
Oo prensim hoş geldiniz.
Cosmo, bu halkın vergilerini silelim.
Ne vergisi ki prensim? Biz vergi vermiyoruz ki.
Cosmo, bunların borçlarını silelim.
Ne borcu ki prensim? Bizim borcumuz yok.
Cosmo, ne yapacağız bunlara?
Prensim evde ekmek yok ekmek, çorba yok, aç yok, çocuklar aç.
Cosmo, herkese ekmek ver.
Prensim, bizde ekmek yok ki.
O zaman pasta ver.
Prens İsmo çok yaşa! Prens İsmo çok yaşa! Prens İsmo çok yaşa! Prens İsmo çok yaşa!